Evet, Kaptan Koray Seyir Defteri'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir araç moduyla beraberiz. Ford Transit iki bin on yedi Pickup modeli. Ee, şimdi aracımızı yapılandıralım. Ford Transit bu, e, şasi yüksek var, böyle var. Normal. Bu basık. Şu standart. Biz standartı kullanalım. yüz altmış ve yüz yetmiş, e, iki tür motor var. E, sonra vites, alt vites, kabin içi böyle var. Ahşap kaplama, e, sedef, böyle özel. Bu tarafa geçince Skoda oluyor. Bizimki böyle olsun ya. Tamam, bu şekilde sedef kaplama olsun. Renk, renk seçeneği var. Değişik renkler. Şunlar çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Beyaz böyle var. Biz yine standart beyazı kullanalım. Hiç bozmayalım rengini. Şimdi döşemeye geldik. Şunu takalım. Bir dakika, oraya ne taktık şimdi biz? Blue L E D diyor. Mavi L E D taktık. Sonra şu plastik şöyle. Şu özel tampon. Özel tampon iki, özel tampon üç, özel tampon dört, özel tampon beş. Oho. Heh, bak bu güzelmiş. Bu hoşuma gitti. Burada gri plastik, logosuz, krom, logosuz, böyle logosuz, şöyle logosuz. Biz şuradan krom plastik yapalım bari. Bu plastik renkli, şöyle renkli. Burada hem renkli hem plastik. Böyle iyi. Normal sinyal. Böyle.
Şöyle normalde kalsın. Bu etek şöyle renkli. Ondan sonra şurası neymiş? Ha, bu plaka. Kasa. Şöyle boş kasa var. Şöyle kurtarıcı var. Şöyle kutu var. Böyle dolu kasa var. Bence kurtarıcı çok güzel. Arkaya da Şahin mi koymuşlar? He lan. Bakayım. He. Bak G T yazıyor. Demek ki Şahin yarıştayken kaza yapmış bu. Tabi. Tamam, kurtarıcı kalsın, güzelmiş. Camlar. Şöyle cam var. Şöyle. O film cam oldu bak. Ama film cam olursa etrafı göremeyiz ya. Şöyle olsun. Vallahi Hüseyin Karadana'ya buradan canı gönülden teşekkür ediyorum. Harbiden çok güzel bir mod yapmış. Böyle bir güneşlik takalım. Şu ışık çubuğu şöyle var. Böyle var. Polis var. Police var. Police var. Pilot yapalım. Kartal. Aynen. Güzel oldu. Camlar. Kasa. Şu ne? Etek. Dodik ne ya? He. Şu yan tarafmış ya. Sonra yanlar böyle renkli. Renkli böyle olsa. Şöyle basamak yapalım. Ön jant. Şimdi jantlara bakalım ne varmış. Bu var. Bu var. Şöyle var. Şöyle var. Şöyle orijinal. Bak bu güzel janttı. Şöyle olsun. Evet. Kabin içine bir şeyler yapabiliyoruz mu?
Aynen. Ee, böyle yaparsak demek ki o zaman bizim ee, ne yapacağız? Ee, şey yapmamız lazım o zaman. Bizim direksiyonu da ee, sedef yapmamız lazım. Şey, ahşap. Heh. Şöyle tam takım olsun. Aynen. Kabin içi pek fazla bir aksa şeyi de yok. Aksesuarı da yok. Aracımızı bir çalıştıralım, bir deneyelim. Bakalım nasıl aracımız. Vay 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 vay. Bir de şuradan kornayı bir ayarlayalım. Kornası heh, havalı kornada kalmış en son. Ondan. Bakalım şimdi. He, bildiğiniz bizim şey ya, e, Skoda'nın e, o şey pilot şeyi olmadı oraya bak, bozdu. Araç bayağı güzelmiş arkadaşlar. Bu e, kurtarıcı modu. Siz şu arkaya pilot, e, pilot şeyini yapmayın. Bence iyi olmuyor. Şöyle aracımızı kurtardık. Şahin e, şeyden geliyormuş arkadaşlar. Yarıştan. Biz de yarıştan aldık. Bakıma, tamirhaneye götürdük. Şöyle bir tamirhaneye geçelim, sonra devam edeceğiz. Evet, tamirhaneye geldik. Aracımızı getirdik, geldik.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan da Hüseyin Karadan'a e, arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. Eline koluna sağlık, emeğine sağlık. Gerçekten de güzel bir mod olmuş. E, modun linkini e, video açıklamasında bulabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.